Herkese selamlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Yine tadilattaki eve geldik arkadaşlar. Bir bakalım dedik. Ee, şap dökme için hazırlıyorlar. Zeminleri temizlemişler. Ivır zıvır hep kalkmış ortadan. Ee, şu anda ev şap dökmeye hazır. Bir iki eksik vardı. Onları konuştuk. Bir de ayakkabılık ölçüsü aldırmıştık biliyorsunuz.
Anne seni çağırıyorlar.
Geliyorum. Ee, ayakkabılığın fiyatı belli oldu. Onu falan konuştuk. Birazdan anlatırım size. Evet, şimdi evden çıkmadan şu peteği de söyledim. Siz de yazmıştınız. İleride dolap yaptırırsam bu peteği kaldır diye. Bunun hattı döşenmişti aşağıdan ama orası körelecek. Bu petek kalkacak. Ben nasipse buraya e, önümüzdeki yaz şu baştan şu başa bir tarafı aynalı bir tarafı kapalı böyle ya da komple aynalı siyah camlı bir giyinme dolabı istiyorum. Instagram'da çok görüyordum. Ama şimdi değil yani. Önümüzdeki yaz biraz böyle borçlarım hafifleyince oraya bir dolap yaptıracağım inşallah. O yüzden o petek kalkıyor arkadaşlar. Siz de demiştiniz. Buralar süpürülmüş, temizlenmiş, şap dökmeye hazır. Komple her yer şaplanacak ya. O zaman ev biraz bir şeye benzer. Şuralar falan düzelecek ev. Çok iş var. Bir de kızların odasını sormuşsunuz. Kızların odası yok mu diye. Kız oda olmadan olur mu? Kızların baksanıza kocaman odası var. Tam böyle banyonun yanında büyük bir oda var. Diyenler var. Asıl burayı kendine yatak odası yap falan diye ama ya şimdilik oraya düşünüyorum. Ben oraya giyinme odası da yapacağım için dediğim gibi. Yani onların odası da çok büyük. Buraya var ya.
Ben de buna azami
Buraya iki yatak, iki çalışma masası ve gardırop da sığar arkadaşlar. Yani.
Burada azamlı da kalkıyor. Bunlar benim kapılarda çalışmaması.
Evet, iki yatak ya camın önüne olabilir. Buraya gardırop alabilir. Oraya iki tane çalışma masası olabilir. Yani bu oda da büyük. Kızların odasını soruyorsunuz. Mutfakla banyonun tam yanında. Ev ne oldu? iki artı bir oldu yani anlayacağınız. Kocaman bir oda var burada. Burası zaten annemin oturma odasıydı, hatırlarsınız. Burada oturma odası vardı ya. Hem böyle bahçeye bakıyor gibi güzel bir oda. Temizlemişler, süpürmüşler, şap dökmeyi hazırlamışlar burayı. Banyo da öyle. Banyomuzun planı çizildi. Onu söylemiştim size. Ondan sonra mutfağın çizimi geldi bana. Ee, ekleyebilirsem buraya eklerim. Buraları da süpürmüşler, hazırlamışlar. Boya rengine en son karar vereceğiz. Boyayı soranlar var. Tabii ki açık aydınlık bir renk yaptıracağım bütün evi inşallah. Buradaki peteği iptal ettik. Şimdi odadakini de kaldırıyoruz ya. Rıza diyor ki evdeki bütün petekleri kaldırttırdın kadın diyor. Biz diyor neyle ısınacağız diyor. <laughs> Dedim bu ev sıcak oluyor Rıza, saçmalama dedim. Odada çünkü bir tane büyük petek var zaten. Göstereyim hatta size onu.
Az dur baba. Şimdi diyor Rıza bunu kaldırttırıyor. Mutfağı da kaldırttırdım. Neyle ısınacağız diyor. Burada bir tane büyük benim var zaten. Öyle o petek kalkıyor bugün canlarım. Oraya var ya uf siyah camlı bir giyinme dolabı. L tipi ne kadar güzel olur. Şuraya da bir makyaj aynası yaptırırım kendime. Onu özel yapım yaptırırım. Buraya da yatağım gelir. Benim çünkü yatak odamın e, gardırobunu biliyorsunuz. Çok da böyle yeni modern bir dolap değil. Ben onu o zaman kampanyadan almıştım dört sene önce. Ev açarken kampanyalı bir üründü. E, o zaman aldık onu ama buraya özel ölçülerde inşallah yaptırırız bakalım. Bir yerleşelim de olur yani, neler olur inşallah. Eve geldik arkadaşlar. Ortalığı toparladım. Gitmeden mutfağı temizlemiştim de ortalık biraz karışıktı, odalar falan. Yine bir sele çamaşır var katlanacak ama onları artık çarşıdan geldikten sonra hazırlandım. Çarşıya gidiyorum. Rıza bırakacak beni. Ee, Şule ablayla buluşacağız. Duru'nun okul alışverişini Şule abla beraber yapalım dedi. Ben de de almak istiyorum işte kıyafetlerini falan dedi. Halası olarak ben de de alacağım bu sene dedi. Ben de iyi o zaman dedim. Ee, içinden gelmiş sağ olsun, Allah razı olsun. Onun okul kıyafetlerini onunla alacağız. Kırtasiye malzemelerini falan beraber alırız. Ee, hepsini ona şey yaptırtmam tabii, ödetmem. Çünkü kırtasiye malzemeleri bayağı bir pahalı. O böyle kıyafetlerini falan alacak. Bir de kalem falan almış o, böyle bir şeyler almış. Bakalım ne aldı ne almadı bilmiyorum. Ee, biraz bir şeyler aldım ben dedi. Listeye göre bakarız. Eksik olanları da beraber alırız. Onunla buluşacağız. Saat dedi ikide Emre'nin önünde olursun dedi bana. Ee, o yüzden gidiyorum. Pazar işim de var. Ondan ayrıldıktan sonra pazara gitmem lazım ama eve gelip mi gideriz Rıza'yla bilmiyorum. Elimde çünkü poşetler de olacak ya. Bakacağız artık yani, evde de hiçbir şeyim yok. Sebzem, domates, salatalığım hiçbir şey yok yani. Markete uğrayacağım. Bugün iş çok yani. İşte eve gidip baktık, gördünüz. Ayakkabılık e, ölçüsü alınmıştı ya. Ben membran kapak istemiştim. Şuraya bir yere eklerim. Hani nasıl bir şey olduğunu e, görmek isteyenler için Instagram'da örnekleri var. Membran kapak güzel şık bir kapak. E, biraz fiyatlı ama ayakkabılığın çizimini yapmış ustamız, bana gösterdi. Ben de beğendim çizimi, gayet güzel. Hani içini falan e, gösterdi bana. yirmi beş bin lira fiyat çıkardı ekstra. Sadece ayakkabılık. E, ben de kabul ettim. Zaten yapılacak oraya bir ayakkabılık. Güzel olacak yani, bakalım. Diyorum ya önümüzdeki yazda inşallah yatak odasına bir giyinme dolabı yaptırabilirsem. Tabii böyle sırayla artık içine girdikten sonra. Bu sene zaten yaptırabildiğimiz kadarını görüyorsunuz, yaptırıyoruz. Böyle canlarım, onlar bugün bir iki sıva işleri var. Sıvanacak yerler. Ondan sonra da ne günü dedi ya, yarın çalışmıyorlar pazar olduğu için. Pazartesi günü şapı atacaklar. Ondan sonra da alçıcılar girecek. O ara ustamız banyoyu yapacak. Banyo seramik malzemelerini getirecek buraya, eve yığacak. Banyonun yapımına başlayacak. Dolap zaten yapılıyor. Mobilyacılar yapıyor onu.
Öyle bir şeyler rayına girecek inşallah, bakalım. Neyse Şule ablayı bekletmeyeyim. Rıza aşağıda bekliyor. Duru'yla beni çarşıya bırakacaklar. Çarşıda görüşürüz artık. Uzun zamandır şu siyah elbisemi giymediğimi fark ettim. Bunu böyle iki sene önce Defacto'dan almıştım. O kadar rahat tatlı bir elbise ki hanım hanımcık böyle. Dedim bugün dolapta önüme geldi. Giyeyim dedim. Siyah şimdi sandaletlerimi giyeceğim. Keten çantamı da alacağım. Vallahi güzel oldu he. Hanım hanım. Hanımcılık. Hanımcılık. Hadi bakalım gidelim. Bu arada yedik içtik. Biraz bakın şuralarda ay ödem var. Taş gibi yemin ederim o otellerde yedik içtik. İnşallah şu ödem çaylarına falan başlayacağım da gene de iyiyiz be. Yani çok da ipin ucunu kaçırmamışız yani.
Sen çarşıya git.
Emre'nin önüne gideceğim. Biz şimdi Şule ablayla buluştuk arkadaşlar. Önce e, kıyafet işine bakalım dedik. Genelde bu sırada oluyor okul kıyafetleri. Hep buradan Habeşlerden falan alıyoruz. Bakalım Durucu'nun önce kıyafetlerini alalım. Azra'ya da bir tane şey yedek tişört bakacağım ama bilmiyorum, bakalım burada var mıdır? Vardır herhalde. Duruyor büyük beş altı yaş da. Bir küçüğü bir de krem rengi pantolon ya da etek olması lazım aynen.
Bakayım. Ha, boyu ye.
Ha, bu en küçüğüymüş. Bu iyi aynen. Bir de
Eteğe de pantolona bakabilir miyiz?
o üst katta mı?
Üst katta mı?
Tamam, bunlar dursun burada. Kıyafetleri aldık. Şule, Şule ablayla kısa çaplı bir kriz yaşadık. <laughs> Kıyafetleri hesapladılar. İki tişört bir pantolon var. iki bin yüz lira deyince biz şok olduk.
iki bin yüz elli.
iki bin yüz elli. Meğer yanlış hesaplamış.
Adam öndeki şeyin hesabını da bizim hesaba katmış.
Dedim ki hani tişörtler, pantolonlar ne kadar olabilir de iki bin yüz elli tuttu. Neyse yanlış hesaplamış da dokuz yüz küsür lira ödedi Şule abla, kesesine bereket. Şimdi Durucuğuma e, çanta almaya gidiyoruz. Güzel çanta seçelim halasıyla bakalım. <laughs> Azra'ya yedek bir tişört aldık. Duru'ya da bir takım aldık şimdi. Ona olmadı yedek tişört, sonra yine belki bakarım dedim. Bir üstüne bedenine bakalım da. Şimdi Duru yanımızda değil ya. E, pantolon paça ölçüsünü alacağız. Yarın yaptıracağız buraya gelip bakalım.
Aynen.
Onu indirmedim sıcakta çarşıya. Biz şimdi Japon pazarına gidiyoruz bakalım. Beslenme çantasıyla e, okul çantası Durucuğuma. Öyle kalabalık her yer. Aksu'ya hiç girilmiyor. Aksu'da bir kuyruk var.
Her yer öyle.
Görme yani kuyruğu.
Okul açılımı ya millet.
Vallahi.
Ama bir haftadan beri böyle.
Aynen aynen. Biz hatta geç bile kaldık herhalde. Japon pazarında çok beğenemedik. Şimdi Aksu'ya geldik. Şöyle var. Mavi de çok tatlı duruyor. Hep pembe alıyorlar ya. Şu mavili beslenme çantası da dört yüz elli dedin değil mi? Beslenme çantası tak.
Bunda var mı beslenme çantası içinde?
Şöyle.
Bunun içinde. İçinde mi?
Bu güzel.
Böyle şeyle alalım.
Aynen paketli alalım da. Başka da zaten şunlar çok küçük ya. Onu dörde kadar kullanır bari belki. Yani bir sorun olmazsa.
İçinde dedi ama ben bir şey göremedim içinde.
Ha?
Hı, aç. Büyük yeri aç.
Burası.
Şu siyaha karar verdik en son ya. Bunu da beğendik. Kumaşını falan. Bu takıma karar verdik bakalım. Mavi alacaktık ama sonra ona karar verdik. Diğerleri de çok böyle cafcaflı. Öyle istemem de. Aynen.
Beğendin değil mi?
Güzel güzel. Siyah daha şey. Şimdi suluklara bakalım dedik de. Çok büyük zaten gerek yok da.
Şu kısmı var ya şuraya.
Aynen. Şunlar cam ol, cam değil de camı kırabilir. Şunlar nasıl? Çok şükür bitirdik arkadaşlar. Eller kollar ikimizin de <laughs> dolu valla. Şimdi Rıza'yı aradık da pazar yerine oraya gelecek. Biz bunları Rıza'ya vereceğiz. O bizi bekleyecek de pazar alışverişi yapacağım ben. Bir şeyler bakacağız. Şule abla zaten annesine çıkacak. Hep beraber çıkarız bakalım. Şimdi pazara geçeceğiz. Poşetleri Rıza'ya verelim. O pazarın arkasına gelecekti. Hemen alışverişimizi yapıp eve gideceğiz valla. Her yer kalabalık. Saati beş yaptık. Eve yeni geldik arkadaşlar. Şule abla da annesi gile geçti. Onu da bıraktık oraya. Biz de geçeceğiz oraya. Hatta beraber çay içeceğiz. Şöyle BİM'e de uğradım. Yoğurt, peynir, kaşar aldım oradan. Bir de şu yumoştan aldım. Ee, daha sonra pazardan meyve aldım biraz. İşte muz var. Şöyle şeftali canım istedi. Bir kilo üzüm aldım. Şöyle sivri biber aldım. üç kilo sivri domates aldım. Menemen canım istedi şimdi ikisini bir görünce. Maydanoz, dereotu aldım. Daha sonra iki kilo burada salatalık var. Güzeldi salatalıklar. Patlıcan aldım. Pırasa aldık Şule ablayla. İki te, içine de iki tane havuç attırdım. Şöyle su aldık yine BİM'den. Ee, fasulye aldım. kırk liraydı kilosu. Patates soğan karışık elli liralık yaptırdım. Ekmek aldık. Valla pazarda sanırım bir dört yüz lira, üç yüz elli lira falan harcadım. BİM'de de üç yüz lira bıraktım. Aynen. Vallahi yedi yüz. Burada bir yedi yüz var arkadaşlar, <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi kırtasiye alışverişlerimizi göstereceğim bugün. Şule ablayla ikimiz de güzel para harcadık, öyle söyleyeyim. Her yerde çok kalabalıktı. Pazarda çekim yapmama imkan yoktu yani, öyle söyleyeyim. Böyle bunları yerleştireceğim de dediğim gibi annemlere geçeceğiz. Orada hep beraber çay içeceğiz bakalım. Evet, kırtasiye alışverişlerimiz de burada. Bir tek Azra'nın yok. Ona da pazartesi liste veriyorlar. Ona göre zaten Azra'yı alırız. Şu kısmı ben aldım. Kırtasiyeyi Şule ablaya aldırmadım. O çünkü kıyafet, çanta falan onları aldı zaten, göstereceğim. Bu kısma ben altı yüz lira para ödedim arkadaşlar. Defterler, resim defteri, işte Boya kalemleri, fasulyeler, çubuklar, beş tane karton. Şöyle çantaya koymak için ıslak mendil ve kuru mendil istemişti. Çıt çıtlı ödev dosyası, beslenme çantası var. Şöyle kuru boya seti, oyun hamuru var. Bunlara altı yüz lira dediğim gibi ben verdim. Hatta altı yüz küsür olabilir. Şule abla da kızların kıyafetlerini aldı. Azra'ya bir tane uzun kollu yedek aldı. Duru'ya böyle kıyafet aldı. Dediğim gibi yanlış hesaplamışlar orada. Önce bir iki bin yüz elli deyince şu üç kıyafeti adam, biz bir şok olduk. dokuz yüz elli kıyafetler tuttu. Sonra dört yüz elli lira çantaydı. Beslenme çantası içinde takım böyle siyahlı pembeli hoşumuza gitti. Kalem kutu aldı şöyle yetmiş beş liraya. Suluk aldı. Suluklar yirmi miydi? yirmi beş mi? Öyle bir şeydi. Bir de beslenme şöyle örtüsüyle bunları zaten o önceden almış. Allah Şule abla da bir buçuğa yakın harcadı herhalde. Kesesine bereket Rabbim kese dibi göstermesin. Halası kendisi böyle kıyafetlerini falan almak istedi. Düşünmesi yeter valla, ben yok dedikçe o ekledi zaten bir şeyler. Ben alırım dedikçe kabul etmedi yani. Dedim o zaman bunlara karışma, bunları ben alayım dedim. Öyle beraber halasıyla alışverişini yaptık. İnşallah güzellikle okusunlar, alışsınlar da daha böyle eksikler çıktıkça alınır. Azra'nın kırtasiye alışverişini de pazartesi akşamı inşallah yaparım bakalım. Diyorum ya, hepinize kolaylıklar diliyorum. Her şey her yer o kadar pahalı ki Allah kolaylık versin. Şimdi biz kayınvalideme geçiyoruz. Orada hep beraber çay içeceğiz bakalım. Evet, bizim beş çayı soframız altı çay oldu arkadaşlar. Şöyle güzel bir sofra hazırladık Şule ablayla birlikte. Sigara böreklerimiz var, salatamız var, gözlemeler, kahvaltılık. Düdüklü de patates haşlamış hemen. Böyle meyve kestik. Çayımız var. Afiyetle hep beraber yiyeceğiz bakalım.
Evet, biz eve sekiz buçukta falan geldik arkadaşlar. Bayağı oyalandık. Eve geldikten sonra Duru aldıklarımıza falan baktı. Şu beslenmeyle şeyi yıkadım, hatta suluğunu falan yıkadım. Ee, pantolon çok büyük geldi. Onu yarın değiştireceğim Kerim Yüksel'den. Yani en küçük bedeni olmasına rağmen Duru da çok biçimsiz durdu. Onun yerine Elsiva'dan böyle krem tonlarında ya keten ya da işte böyle lastikli pantolonlar oluyor. Elsiva her sene satıyor bunu zaten. Hiç aklımıza gelmedi biz alırken. Oraya bakacağım. Artık o pantolonu verir. Kerim Yüksel'den de onun yerine şey alırım. Bir tane de uzun kollu üst alırım diye düşündüm. Onu öyle hallederiz. Çantasını, beslenme çantasını falan her şeyini çok beğendi. Kaldırdık onları odaya. Dedim şimdi veda edeyim. Ee, bir çay yaparım birazdan. Biraz daha geçsin de orada içtik zaten bir demlik. Ondan sonra mutfağı falan toparladık, temizledik. Tertemiz bıraktık. Şule abla da evine gitti. Ya yarın ya da pazartesi gün tekrar gelecekler bu tarafa. Öyle canlarım. Kısmetse yine görüşürüz bakalım. Burada öpüyorum hepinizi. Artık bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.